Yapıyorum. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Evet.
Buyurun alalım sizi şöyle. Evet.
Öyle ya. Ne kadar kalacaksınız?
Gidiyor musunuz? Biz 15 gün buradayız. Okulda okumaya karar verdik. Burada pazarda sınav varmış galiba değil mi? Ona bir girip çıkacağız. Efendim?
Evet.
Odayı bana evet tahsis ettiler. Alışmam lazım odaya.
Orada senin başına iş açacak, merak etme.
Evet.
Bartu'yla Burak gelmedi mi? Ya da neredeler?
Hangisi?
Bartu var.
<laughs> Bartu.
Bizim dışımızda herkesi soruyoruz. Okulda nerede Bartu?
Hayır, Bartu'nun sesi böyle çok güzeldi.
Herkese merhaba.
Sizinki daha güzeldi.
Yok.
O çocuğun ayağını kaydırmak lazım dedim sana.
Teşekkür ediyoruz. Hayır, yani o şey bizim ekip ama tabii daha yeni yanımızda olduğu için öyle şey değil. Gidiyor geliyor sadece. Yayına gelip gidiyor ama neden olmasın ilerleyen hanelerde.
Evet, ama sizin sesiniz daha güzel. Selçuk zaten.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Alkışlayabilirsiniz beni. Ama arada lazım. Ha güzel değil yani. Hayır.
Ay.
Ay mı?
Bana kalp yaptı.
Şöyle bir hareket var, onu yaptım ama bu kadar etkileneceğini bilmiyorum.
Oğlum ben görmedim.
Öyle bir şey yaptım ya.
Bana da yap bakayım.
Yani.
Allah öyle yapar, yapma. Gösterme. Millete gösterme. Evet. Nasıl? Keyifler yerinde mi?
Bir de sizden şu İİBF'nin açılımını alabilir miyiz?
Biz çok iyiyiz.
Bakalım öğrenmiş misiniz?
Güzeldi.
Aa, evet.
<laughs>
Evet.
Çalıştım ama.
Tamam, çok güzel.
Buyurun.
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi.
Arada V var.
Bravo. <laughs> Alkış o zaman.
Eyvallah. O B'yi de sen koy artık yani.
Ne vardı?
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi.
Arada V yok, İ, I, B, F var.
Ya.
He. Koy, kısaltmayı da koy. Bu zaten kısa diyorsun.
Oldu ama oldu.
Tamam ama onu cümle içinde kullanması lazım ve hızlı söylemesi lazım.
Kırmızı başlıklı kız toplumun odasına gelsin. Abi oda yeter ama oda ya.
Aa, doğru söylüyorsun bak. Öyle bir şey olabilir. Müzik var mı burada alttan biliyor musun? Yok. Sana diyorum ha.
Ben şey yapayım, kırmızı
Yemeği çok kaçırmış o.
başlıklı kız diyemiyorum. O yüzden ben onu Tülay yapayım.
Hayır bak, bu cumartesi kırmızı başlıklı kızın hikayesini sizlerle birlikte izleyeceksiniz.
Abi insanlar ne güzel saygı duyuyordu bana bir 10 dakika.
Oğlum ne olacak? Yayında yapıyorsun bunu, bir şey olmaz. Bu cumartesi kırmızı başlıklı kız bize gelecek.
Tamam. Tamam.
Hızlı.
Tamam. Siz bakmayın arkanızı dönün.
Allah aşkına ya.
Bu cumartesi kırmızı başlıklı kız.
Nasıl ya?
Bunu şaka zannediyorlar ama hakikaten söylüyorum.
Söyleyemiyorum. Oldu mu yani?
Ama kartal kalkar dal sarkar.
Kim sordu? Siz sordunuz.
Yok söyleyemiyorum, böyle bir problem oluştu bende.
Buyurun.
Merhaba, <laughs> ben bir şey sormak yerine bir şey söyleyeceğim.
Oğlum ne güzel abi. Rahat rahat sorun ya.
Biz ikimiz beraber Kayseri'den geliyoruz.
Bir tavsiye.
Ve geçen sene sınava hazırlanırken hep sizi dinliyorduk. Şimdi ikimiz burada tekrar sizi görüyoruz. Ve mutluluğumuzu anlatamam.
Çok belli zaten ya. Yanımıza gelip fotoğraf çektirmek istiyorum.
Sınavdan sonra okul yok mu?
O Bilkent'te, ben de Hacettepe'deyim.
Bilkent.
Şimdi
Abi bizi dinleyenler kazanıyor, biz kazanıyoruz. Enteresan.
Ne güzel. Soru falan var mı?
Hayırlı olsun.
Kaç yıldır dinliyordun?
efendim, geçen sene dinlemeye başladım.
Kaç yıldır dinliyordun?
Sınava sizinle hazırlandık ve buradayız.
Ne hissediyorsun abi? Ya biz de sınava nasıl hazırlanıyorsunuz ya?
Sınava Arda Şov hazırlandı. Gözlüklü bir arkadaş lazım sınava daha gel. Gel abi gel.
Aa.
Sensin o işte.
Oğlum ne yapıyorsun çocuğa?
ÖSS birincisi sensin. Sınava
Kızlar çok rezil adam ya.
çok da basit. Sınava Arda Şov'la çalıştım ve kazandım. O ama tek elde.
Evet. Şu sesi bu cümleden sonra da alkışlıyoruz ve vuuu falan yapıyoruz.
Sınava A-Rıza Şov'la hazırlandım ve kazandım.
Normalde gözlük ve sivilce olması lazım.
Bende yok. Var var, sivilce de var.
Var mı sivilce?
Var var.
Tamam neyse. Evet güzel. Var mı? Güzel gidiyoruz.
Sayısalcılarda sivilce oluyor.
Sizde ha soru. Soru değil sadece.
Ben sordum, söyledim.
Tamam abla.